Bugün sizlerle birlikte bu kule savunma oyununu oynuyoruz. Başlayalım. Uzun zamandır video çekiyorum. Bam. Al sana. Allah. Sana da al. O da yedi. O sandık. Dıra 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 biraz kısayım da. Ara ara sandık. Allah. Şuraya geldik. Oh, dur dur. Orada. Tokadı şakarım. İşim bitti senin. Bom. Şu yukarıdaki ne bakıyorsun lan? Oldu yedi sokadı. Büyük. Oo. Bu oyunları oynamak çok istemişimdir. Oy. Justin Bieber. Bir tane kart. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Donduruyor dondu. Gittik. Hayır. Ha. Yürü oğlum. Al sana. Bunu öldüreyim. Şunu vurduktan sonra şunu öldürebilirim. Hayır, öldüremem. <laughs> Telefonun ters yönü. Ona sandık. Deren deren deren. Aha, skin de var. Abi telefonum. Heh. Al sana. Hoya. Ay ya. Tıkıtı. Abi. Tıkıtı diye vurdum. Al sana. Ya şu kartı almak istemiyorum ya. Gıcık geliyor bana. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi al sana bir tokat. Bunu sevmeyeyim, ondan sonra adam ağzı açık kalsın. Daran daran sandık sandık. Yengemiz de heyecanlı, sandık sandık sandık.
Buz. Hep sana bağlanıyorum. Tek attık. <laughs> Her zamanki gibi. Victory! Bu ne? Basılmıyor. Şimdi değil abi. 16. Heh, bastı. Kolye mi? Aha. <laughs> Kumara. Hadi bakayım. Allah, bu nasıl kumara? Aa, 20'ye 20. Ben niye geldim? Berabere kalmamız gerekiyor. Arkadaş olup birlikte gitmemiz. Wow. Al sana. Hayır, bu sandıkları hiç sevmiyorum artık. Ama elmas verirlerse sevmiyorum, bu elmas değil. Bismillahirrahmanirrahim. Vurdum bir çekmeyi. Evet. Hadi bakayım, tekmeyi olsun. <laughs> Bu olsa da bir tekme. Şu adama da bir. Oy. Aldık. Allah, neye tıkladım? Geç. Al sana. Bu ne? Yine bir sandık. Elmas çıkarsa mutluluktan delirebilirim. Dur sen. Oy, korktum. Oy, oy, teklerim. On, on, dan, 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 dan. Buna. Ah kolum. Exo Alperen gibi hissediyorum kendimi. Al sana. Al. Cihanim, cihanim, cihanim. Hadi bakayım. Elim. Puma. O neydi? Bu da güzel. Adama seçme. Bu güzel. Senin de işin bitti Goblin. Çekeceğim yine. Bunu da döveceğim. Kazandık herhalde. Kolay abi. Arkadaşlar, böyle oyunlar seviyorsanız adı başlıkta.
Şu kartı bir alayım da şunları tokatımı atarım. Miau. Al sana. Ha ha ha. Allah'ım. Görünmezlik iksirim var la benim. Wow, cow. Niye tekledim? Rus hala deva. Ben böyle büyük bir şey görmedim. Ah. Oo, fena iyi. Al sana tokadımı iste. Yani. Şu canavarlar da. Şu yukarıdakini alayım da. 100K. 128. Yendik. Kazandık. Hadi bakayım. Ne oldu? Yes. Budur abim. Of. Tuttum. Bir ana menüye gidelim bakalım neler varmış. Oo, market. Abi bunu alabilirim. Burada 50, burada 100. Oo, bunlar da portal. Açalım biraz. Abim. Peki şu sandık? Yok. Aferin. Yok. Yok yok. Yok yok, bir şey olmadı bana. Telefon düştü. Sinirlendim ben. Çok güzel.
101 Okey VIP. Eğlen ve sohbet et.
Abi çok yorucu bu arada. Yoruldum ben. Yoruldum ben. Kutuyu da açalım. Video bitmeyecek. Daha iki tur daha oynayalım. Bitsin. Al abim. Önce yukarıdan başlayacaktım. Doğru ya. Yukarı çıkalım.
Yeah. İşte. Oo. Adamlara bak, zor yapmaya başlamış. Ya kılıç puanı niye gelmiyor ya? Tamam. Tamam. Oo. Ay. Bu nasıl zor? İstemiyorum abi. Abi. Ya. Konuş şeysini. Mert'in oldum ben ya. Hasan da. Vallahi billahi çok zor olmaya başladı. Çok zor. İlk başta çok kolay demiştim. Ama zormuş. Evet. Şimdi geldik. İlk kime döveceğiz? Heh. İlk bunu dövecekmiş demek. Böyle. Mesela şuna vuracağız. Koyduk. Şimdi kime koyacağız? Sana koyacağız. Şimdi yukarıdakine koyacağız. Sandığı da açalım. Oy. Bana bir şeyler oluyor. Abi çok zor. O ses neydi? Abi. Şimdi yukarıdakine koyacağız. Ondan sonra aşağıdaki. Ondan sonra yukarıdaki. Ondan sonra bom! Kazandık. Alt tokatı yedi. Onu da oraya koy. Oh yeah! İstediğim şey çıktı sonunda. Wow! Ben tekledim. Ah! Bacım. Burada bir şey var. O ne? Pilmiş. Ben şunu öldürebilirim. Hadi bakayım. Tokada çaktım. Yukarıdakine mi çakacağım? Yukarıdakine çaktım. Aşağıdakine çaktım. Şu anda çaktım mı? Kazanıyorum. Hadi bakayım. Boss'u da yendik. Tekliyoruz hepsine. Son bir tur. Şunu da açalım. Ben yoruldum bu arada. Hemen bitiyor video ama.
İşte bu yüzden. Tokat. Buna da tokat. Şunu da bir tokat. Ondan sonra şuna bir tokat. Ondan sonra altta kendine bir tokat. Budur abi. Son turda. Oy. Tamam, bundan güzel bir şey gelir. Pırdır. Wow. Dodo'nun kasları. Hadi bakayım. Onu almamıza gerek yok bizim. Yine mi alıyoruz? Yine mi alıyoruz? Bak o aşağıdakini alsaydım bitmişti. Hadi bakayım şunu al. Hayır ya. Tamam. Aa, aa. Oy sonunda. Ha şimdi o şey gelsin. Wow. Fena iyi. Onu seviyorum bebeğim. Şu anda bir tokat. En sonunda şu. Bitti herhalde. Bitmiş olması lazım. Budur. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hepinize bay bay.